Merhaba yay burçları, ben Ayşe abla. Kahve falınıza bakmak için karşınızdayım. Hadi bakalım, neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanımızı inceleyelim. Bir kadın kapalı, başı kapalı bir kadın ellerini açmış, secdede oturmuş dua ediyor. Çok daralmış, çok sıkılmış. Belki sevdiklerinden uzakta, belki eşinden uzakta ya da bir yerde tek kalmış, çaresizlik içinde. Her neyse bu duaları o kadar güzel bir cevap bulacak gibi ki karşısında sanki böyle bir anda dev bir su fışkırıyor. Yani öyle bir ferah erecek ki inşallah. Hadi bakalım, bismillah. Bu arada niyeti ve dileği olan yaylar varsa niyetiniz ve dileğiniz tutacak gibi. Şöyle bakalım. Evet. Ahım çağım bir sıkıntınız yok. Bir hindi çıkmış. Hindi paradır. Parayla ilgili bir güzel sürece giriyor yay burçları. Adeta patır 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 gökten para yağacak diyebilirim mecazi anlamda. Bir yük yığılı ev değiştirme düşünceniz olabilir. Yeni bir eve geçme düşünceniz olabilir. Hafif alnı açık, orta boylarda esmer bir erkek, genç bir erkek, evladınız, yakınınız. Bundan alacağınız bir müjde size huzur verecek sevgili yay burçları. Çok nazarınız var. Çok lafınız sözünüz var. Dua okuyun. Adında soy isminde H harfi olan başı kapalı bir bayan ve karşısında M, S harfi olan bir erkek. Bunlar böyle didişiyorlar. Sürekli ağız tartışması, artık böyle kafa kafaya gelmişler. Bir konuda tartışıyorlar. Tartıştıkları sorun belki çocuklarla ilgili, belki işte ekonomik sıkıntılarla ilgili olabilir. Ama kısa zamanda inşallah bunun üstesinden gelecekler. Yükünüz var, dediğim gibi kısmetiniz var. Sürpriz yolcularınız gelecek. Sürpriz telefon konuşmaları var. Bir kapınız açılıyor, bir aydınlık. Sanki böyle her taraf kapalı, perdeler kapalı, dört duvar arasında kalmış gibi hissediyor bazılarınız kendini ama gerçekten aydınlığa gireceksiniz. Kalbi boş bekar bayanlar, yay bayanları, talipleriniz çıkabilir, evlenme teklifi alabilirsiniz. Sizi biriyle tanıştırmaya vesile olabilir çevrenizdeki insanlar. Çok yakın zamanda bir yemek davetine katılabilirsiniz. Sevdiğiniz insanlarla bir araya gelebilirsiniz. Sağlık problemleriniz olacak. Bununla ilgili biraz hastaneye gidip gelme durumunuz olabilir. Allah şifa versin.
7, 17, 27, 7'lere dikkat edin ve saat 7'ye dikkat edin. 7'lerde güzel bir aydınlık var. Bir türbeye mi gittiniz ya da dua mı ettiniz? Her neyse niyetiniz, duanız yerini bulmuş ki tekrar gideceksiniz. Çok güzel bir leylek çatınızda. Leylek yoldur, yolculuktur. Bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Bir göz aydınlığı, bir haber alabilirsiniz sevgili yay burçları. Kalabalık insanlarla bir araya geleceksiniz. Hitabet yeteneğiniz gelişmiş. Yaptığınız işte başarılarınız gündeme gelecek. Aydınlık ve başarı sizinle olacak inşallah. Üzerinizde bir çift göz sürekli uzaktan sizi gözetleyen birisi yaklaşamıyor ama uzaktan uzağa gözü sizin üzerinizde olan birisi var. Allah muhafaza korusun, Allah onlardan bizi. Şöyle bakalım. Evet, bazılarınız aşırı duygusal, geçmişi düşünüyor, geçmişte kaybettiklerini düşünüyor olabilir. Bu yüzden biraz keder ve hüzün olabilir yaylar. Duygusal anlamda biraz kırgınlık, biraz duygusallık, biraz özlem var kaybettiğiniz insanlar için. Allah rahmet eylesin inşallah. Bir şey düşünün, bir at arabası gibi, yani yük geliyor. Hiç ummadığınız anda bir yerden bir eşya gelebilir. Ya da siz ani bir kararla ev değiştirmeye karar verebilirsiniz. Her ne karar alırsanız iki taraf için de uygun. Uzun süredir sevdiğinden ayrı, uzun süredir eşinden ayrı, bir gurur yüzünden ya da başka bir insanın yüzünden boşanmış ya da ayrı kalmış yaylar, birleşme var. Göz var üzerinizde. Şeytani bir surat. Bu bir kadın. Sizin çevrenizde, yakın çevrenizde yaptığınız işi kıskanan, ekmeğinizi kıskanan, aile yaşantınızı kıskanan bir kadın var. Allah kötü insanlardan korusun. Temiz haberleriniz var. Çok kısa zamanda alacağınız bir göz aydınlığınız var. Dediğim gibi işlerinizde açılmalar var. Yay beyleri <clears throat> işinizle ilgili güzel gelişmeler olacak. Kendi işinizi yapıyorsanız güzel kazançlarınız olacak. Bir yerde çalışıyorsanız belki bir terfi, bir prim alabilirsiniz. Bir zam alabilirsiniz. Küçük bir adağınız var. Bunu yerine getirin. Bu bir Daha önceden yaşanılmış bir sıkıntı, bir kazayla bağlantılı olabilir. Yay burcu tam daraldım, sıkıldım, hiçbir şey yok, para yok dediğin anda olmadığın yerden paraların gelecek. Sevdiğin insanlarla vakit geçirmek isteyebilirsin. Küçük bir kaçamak yapabilirsin, bir tatil, birkaç günlüğüne kendinle baş başa kalmak isteyebilirsin. Antalya bağlantılı, burada oturan ya da burayla alakası olan ya da buraya bir tatile gitmeye çalışan arkadaşlar, bir ferahlık, bir temizlik var. Aslanı ehlileştiriyorsun. Zorlu bir işi hallediyorsun ve güç kazanıyorsun sevgili Yay burcu. İnsanlar yine şaşkınlıkla, insanlar yine hayranlıkla sizi izleyecekler. Takdirleri alıyorsunuz gibi gözüküyor. Hadi hayırlısı Allah'tan, söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Sevgi dolu, mutluluk dolu güzel günlere inşallah, sağlıklı günlere inşallah. Yeni bir umut, yeni bir arzuyla Allah gönül dileklerinizi versin. Ne diliyorsanız o olsun. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana ulaşmak istiyorsanız oradan ulaşabilirsiniz. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim lütfen. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.